Herkese selamlar. Cumartesi günkü Adana yarış yorumlarıyla karşınızdayım. Tek bir altılı ganyan bizleri bekliyor. Bununla ilgili yorumlarımı paylaşarak cumartesi günü Adana programında başarılı olmaya çalışacağız. Yani aslında şöyle söylemem gerekirse hem çok fazla söylemek istediğim şeyler var, hem de ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten böyle insanı psikolojik anlamda etkileyen ve yani ne diyeceğini bilemediği günlerden geçiyoruz. Büyük bir e, deprem, çok fazla hayatını kaybeden vatandaşımız var. Hepimizin başı sağ olsun. Çok fazla da yaralı var, yüz bin üzerindeki. Umarım yaralıların da birçoğu en kısa sürede iyileşir. Orada olan insanların, evini kaybedenlerin bir an önce umarım evlerine kavuştuğunu görürüz sağlıklı bir şekilde. Yani çok çok gerçekten üzücü bir durum. Şu an mesela biri bir şey dese bana bir anda ağlayacak gibi hissediyorum ama bir yandan da e, bir şeyler de söylemek de istiyorum. Bir yandan da kafamız dağılıp en azından yani at yarışıyla ilgilensek de ya evet olumsuz mu olumlu mu o anlamda çok böyle net bir şey diyemiyorum ama en azından at yarışı da biraz daha böyle kafamızın dağılmasına neden olacak ama bir yandan da unutmamalıyız çünkü e, halen orada sıkıntı yaşayan, sıkıntıda olan insanlar var. Elimizden geldikçe yardım yapmalıyız ve şunu da söylemek gerçekten istiyorum. Yardım yapıyorsak da gizli yapalım. Yani ben Twitter'da ve başka platformlarda görüyorum. Evine işte depremzedeye alan fotoğrafını çekip paylaşıyor, videosunu çekiyor. Yardım yapan birbirini övme e, telaşına girmiş durumda. Devamlı böyle bir fotoğraf çekme, devamlı işte ben şu yardımı yaptım deme durumu var ve bu bayağı bir artık ileriye gitmiş durumda. Üstelik artık böyle bir hal aldı ki paylaşım yapmayan ve işte ben şu yardımı yaptım demeyenin yardım yapmadığı sanılıyor. Yani artık gizli yapmak yardımı geri plan atıldı. Göstererek yapmak biraz daha işte doğrusunu yaptığını biraz daha böyle e, normalleştiren bir duruma geldik. Ben mesela bu konularla ilgili herhangi bir paylaşım yapmadım. Sadece bir iki tane konuyla ilgili paylaşım oldu. Onun da biraz daha haber vermek anlamında yaptım. Öteki tarafta yaptığım şeylerle ilgili herhangi bir paylaşım olmadı ki doğrusunun da bu olduğuna inanıyorum. Tekrar etmem gerekirse gerçekten elinizden imkan geldikçe ve gerçekten de böyle yardımın gideceğine inandığınız kişilere, orada yaşayan, orada olan, eee, Havale yoluyla olabilir, başka şekilde olabilir. Direkt olarak iletmek çok daha yararlı olacağını düşünüyorum. O yüzden de imkan olanların bunu düşünmelerini rica ederim. Yarışlara başlayacağım ama ne diyeceğimi gerçekten de bilmiyorum. Ee, hızlı bir şekilde bir video çekelim. En azından biraz daha kafamız dağılır ve e, yarışlarda konuşarak biraz daha e, normal tam adapte olamıyoruz ama olmaya da çalışacağız. O yüzden de yorumlara başlıyorum. Yedili plasaya baktığımızda yarışın belli başlı süratlerde gidecek olması ve kilo avantajıyla beş numara Tumbulçi'nin biraz daha kendi avantaj yaratma ihtimali var ama kalite ve mesafe anlamında çok şanslı olan bir bir numaralı Opaşa görüyoruz. beş ile bir yazsak yedili plase için yeterli olacaktır. En kötü ihtimalle birini ikinci olarak biz istediğimizi verdiğini görebiliriz. Altılı Ganyan ilk ayağına baktığımızda son yarışında zaten çok ön planda önerdiğim, potansiyelli bir at olduğunu dile getirdiğim, geleceğinin parlak olduğunu söylediğim beş numaralı Rintintin'in bu kadar uygun rakiplerini bulmuşken ben bir kere daha kazanacağını düşünüyorum ve günün bankosu öneriyorum. Şunu da dile getirmem gerekirse yani Rintintin eksik koşar veya kötü performans sergilerse kimin geleceğini biraz kestirmek zorlaşıyor. Çünkü çok net performans sergileyen bir at yok. Mesela bir numara Sesto Elemento start sonu yaşayan bir at. Sonsuz Adım start sonu yaşayan bir at. Blaze the Great çok iyi bir at değil ama önde boş kalacağı için kendi şans yaratabilir. Rockstar son ikinciliği fena değildi ama çok aman aman performans sergilemedi. Agent Spirit'e baktığımızda son yarışında neredeyse bir buçuk saniye Rintintin'e göre kötü bir derece yaptı. Dark Destiny'le beraber Prince Halo'da da bir şey görmedim. O yüzden de Rintintin kötü koşarsa burada büyük ihtimalle kimin geleceğini bulabilmek için kapatmaya kadar gitmemiz gerekiyor. Ben hem potansiyeline hem genel görüsüne hem de bugün grubun uygunluğuna inanarak beş numara Rintintin'i banko öneriyorum. Alternatiflerim onca olacak. Önerebileceğim bazı adaylar olacak. Eğer onlara yönelip buraya at yazmayı düşünüyorsanız bence üç numaralı Blaze the Great önde bu kadar boş kalacağı yarışta Rintintin eksik koşarsa devreye girebilir. İkili almayı düşünenler veya rakip yazacaklar varsa üç numaralı Blaze the Great'e dikkat edebilirler. Dördüncü koşu beşli ganyan ilk ayağına geldiğimizde buraya çok fazla at önereceğim ama şöyle söylemem gerekirse zoru kolaya çevirmeye düşenler varsa bir tane at önereceğim. O da üç numaralı Cambazoğlu. Cambazoğlu biraz daha böyle iniş çıkışı performansı olsa da en azından buradaki rakiplerine nazaran daha sert isimlerle mücadele etmiş ve iyi performanslar sergilemiş bir at. Şöyle bir geçmişe gittiğimizde özellikle ikincilikler elde ettiğinde buradaki ikinciliği olsun, Ee, şurada şartlı beşte ikinciliği olsun ki Tanış'ın dibinde bitiren Rockstar gibi ciddi rakibine geçen bir Canbazoğlu'ndan bahsediyoruz. Canbazoğlu'nun en büyük avantajı yarışı her türlü koşabilen bir at. Önde de gidebiliyor. Öne bile çıkarsa arkada bekleyebiliyor. Bugün büyük ihtimalle öne çıkabilecek çok fazla atın olduğu yarışta etliye sütlüye karışmayacaktır ve biraz daha geride bekleyerek sonlarda yapacağı ataklarla üç numaralı Canbazoğlu'nu kazanmaya yakın görüyorum. Ben çok at önereceğim buraya ama ben bu kadar çok at yazmak istemiyorum diyorsanız Canbazoğlu'nu alternatif ilk aday olarak değerlendirebilirsiniz. Rakip yazacaklar ise birinci kulvar avantajı liderliği alıp bitirmeye çalışacak olan sekiz numaralı Mucittay diyeceğim ki baktığımızda öne çıkabilecek birkaç at var ama Mucittay birinci kulvar avantajıyla liderliği alırsa ve virajın oraları bir iki boy önde dönebilirse yakalanmayabilir. O yüzden de Canbazoğlu'nu falan tek atmayacaksınız. sekiz numaralı Mucittay'a dikkat edin. Daha sonra yedi numaralı Kurtoba, altı numaralı Kılınç Bey, beş numaralı Kafa Oktay, iki numaralı Bülent Bıra, dokuz numaralı Rıza Bey ve on numaralı Sultan Beşir'i yazarak burayı kalabalık bir şekilde geçebiliriz. üç önde, sekiz ciddi rakip, yedi, altı, beş, iki, dokuz ve on daha sonra. Beşinci koşuya gelecek olursak burada da iki tane atın sırıttığı bir koşu bizleri bekliyor. Bunlardan biri on numaralı Tanışık, son yarışında ciddi bir rakibinin geçerek net bir performansa imza attı. Uzun mesafede sıkı dosta geçilmiş gibi görünebilir ama o gün biraz daha gidişat yönünden etkilendiğini söyleyebilirim. Eğer bugün yarış birazcık tempolu giderse, ki zaten gideceğini düşünsem banko önerirdim. Gideceğini düşünmediğim için e, Tanışık'ı bence son yarışı ilk sıradan değerlendirelim ama çok ciddi bir rakibi var. O da bir numaralı Akdağ Fırtınası. Akdağ Fırtınası şöyle bir bakacak olursak bu at aslında zamanında çok sert yarışlar yapıp sert rakiplerine kafa tutmuş ve sert rakiplerine geçme başarısı göstermiş bir at. Son iki yarışında bir takı değişikliği yapılmıştı. Star kesen kulaklık takıldı. Bugün tekrardan eski takı düzene dönüp kulaklık takılan bir Akdağ Fırtınası görüyoruz ki Akdağ Fırtınası ile ilgili şunu söyleyebilirim. Bu at ya çok net performans sergiler, bu yarışı kolay kazanır ya da yarışı büyük ihtimalle gerilerde bitirir. Bence bu kadar önde boş kalacakken mesafe falan sıkıntı yaşamadan Akdağ Fırtınası'ndan beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir. Özellikle bu ata dikkat etmekte fayda görüyorum. Daha sonra dokuz numaralı Sıkı Dost ve sekiz numaralı Rockstar yazabiliriz ki Rockstar'ın da annesi Ekim. Ekim'in de yavrularına gittiğimizde Megastar karşımıza geliyor. Eğer anne tarafından herhangi bir şey aldıysa Rockstar'ın mutlaka söz sahibi olması gerekiyor. on ve bir ufak oyuncaklar için yeterli olabilir. dokuz ve sekiz daha sonra.
Altıncı koşuya bakacak olsak kapatacağım yerlerden biri olacak ama bence bir tane at rakiplerin biraz daha önünde. O da bir numaralı Compiler. Neden Compiler ön planda? Çünkü burada net önde gider diyebileceğimiz atlar yok. Luminary liderliği alacak. Luminary şu kovalar veya şu peşinde gider diyemiyoruz ama hem Regardless olsun, hem Ascot olsun, hem Amaset olsun bunlar genelde yarışan gruba yakın takip edip öndeki rakibine viraja doğru baskı uygulayarak liderliği almaya çalışan atlar. O yüzden de burada da Luminary'yi bir yerlerde baskılamaya çalışacaklar. Compiler arka tarafta hiçbir şekilde etliye sütlüye karışmayacaktır ve eğer bu saydığım isimler erken mücadeleye girip tempoyu biraz erken bir şekilde yukarı çıkarırsalar sonlarda yapacağı ataklarla bir numaralı Compiler'ın netice aldığını görebiliriz. Net favorim. Rakip olarak ise ayırt etmeden beş numaralı Amaset, üç numaralı Regardless, iki numaralı Luminary ve dört numaralı Ascot'ı değerlendirebiliriz. Bir önde beş, üç, iki ve dört sıralamam. Yedinci koşuya bakacak olsak günün çok denk diyebileceğimiz grubu bizleri karşılıyor. Yani gidin işte e, Compiler'a risk alın veya işte üçüncü ayakta on ve bir geçebilirsiniz iki atla. İkinci ayakta çok at önerdiğim yerde risk alıp üç tek atılabilir veya üç sekiz geçilebilir. Oralarda risk alabilirsiniz ama bence burası risk alınacak tarzda bir yarış değil ve net kapatılması gereken bir yer. beş numara Red Cloud bugün büyük ihtimalle önüne çıkıp bitirmeye çalışacak. Bunu başarabilir. O yüzden de beş numara Red Cloud'a dikkat edelim. Ama bir numaralı Superstar'a, iki numaralı Venice, dört numaralı Cinnamon, altı numaralı Sesanta Yuno ve üç numaralı White Rose'da yazarak direkt olarak kapatalım diyorum. Günün kapanış ayağına gelecek olursak aslında burada tek atıp atmamak olsa çok arada kaldığım bir at var. Aynen arada olduğumu söyleyebilirim. O at altı numaralı King of the Castle. King of the Castle aslında son ikinciyle beraber artık meydan çıktım çıkacağım diyen atlardan biri ki son ikincinin de ring geçirirken kolay aksiyonları ve sonlarda görüntüsüyle dikkatleri üzerine çekmişti ki diğer meydan iki sıfır yediler civarında bitmesiyle King of the Castle'ın ne kadar iyi bir rakibine geçildiğini söyleyebiliriz. Üstelik çok da böyle zor değildi at. Şöyle bir detay da söylemek isterim. A üç yarışa kaydı varmış, koşmamış, silinmiş. E, belli ki attan bir beklenti var. O yüzden de ben bugün Ercan Çankaya'nın da katkılarıyla beraber oldukça geçebilir tarzda grubu geçeceğini düşünüyorum. Eğer son oyun getireyim ne olacaksa olsun diyorsanız altı numara King of the Castle'ı değerlendirebilirsiniz. Rakip yazacaklara yedi numaralı Mahanta diyeceğim. Özellikle at yazacaksanız Mahanta'ya dikkat edin. Çünkü bu at en son yarışında King of the Castle'ın dibinde koşuyu bitirmişti ve o gün liderliği alamamıştı. Bugün yarışa baktığımızda çok fazla öne çıkabilecek bir at dikkat çekmiyor. Belki Populist deneyebilir.
Belki Mamba Mentality deneyebilir ama bence burada liderliği Mahanta alacaktır. Eğer temposunu kabullendirebilir ve biraz daha düşük tempolarda viraja kadar ulaşabilirse yedi numaralı Mahanta'dan bir beyaz bayrakhane yarışı görebiliriz. altı numara tek atmayacaksınız. Yarın büyük ihtimal tatlı bir sürpriz konumunda olacak olan yedi numaralı Mahanta'ya dikkat edin. Bir de en son yarışa dikkat üzerine çeken, sonlardaki aksiyonları oldukça iyi olan on numaralı Popülist'in devreye girebileceğini düşünüyorum. altı numara tek adayım. yedi ve on rakipler. Adana ile ilgili düşüncelerim ve yorumlarım bu şekilde. Tekrardan hepimize e, hem geçmiş olsun hem de hepimizin başı sağ olsun. Çok ciddi e, sıkıntılar ki benim için şöyle söyleyebilirim. Yani on gün mü oldu, on iki gün mü oldu tam bilmiyorum. Ama bu on iki gün değil de yüz yirmi gün gibi geçti desem yanlış olmaz. Umarım daha kötüleri yaşanmaz. Umarım da iyi günler artık bizim milletimizi, bizim insanlarımızı bekliyordur. Başka da söyleyecek bir şeyim kalmadı, aslında var ama söylemekte çok fazla istemiyorum. O yüzden de Adana yorumlarından bu kadar aranızdan ayrılıyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.